Medicana International Samsun Hastanesi'nde görevli Göğüs Hastalıkları Uzmanı Dr.
Çok yaygın bir soru. Genellikle bilinen bazı yanlış haberler var, duyulan.
Özgür İnce, halk arasında yanlış bilinen sigara koronavirüs ilişkisine dair bilgiler verdi.
Deniyor ki sigara korona bulaşmasını engelliyor, sigara içenler koronayı daha hafif atlatıyor veya korona olmuyorlar.
Dr. Özgür İnce, 2000'in üzerinde kişiye sigarayı bıraktırdığını belirterek, yapılan istatistiklere göre sigara içenlerin Kovid-19'u 3,5 kat daha ağır geçirdiğini söyledi.
Bu kesinlikle yanlıştır. Sigara her hastalığa bir zemin hazırladığı gibi boğazımızdaki mukoza dediğimiz bariyeri harabe uğrattığı çok yaygın bir soru. Genellikle bilinen bazı yanlış haberler var, duyulan. Deniyor ki sigara korona bulaşmasını engelliyor, sigara içenler koronayı daha hafif atlatıyor veya korona olmuyorlar. Bu kesinlikle yanlıştır. Sigara her hastalığa bir zemin hazırladığı gibi boğazımızdaki mukoza dediğimiz bariyeri harabiyete uğrattığı için içerisinde birçok toksik madde olduğundan dolayı mutlaka korona gibi veya diğer virüslere de bir zemin hazırlar. Orada tahriş yapar ve mikropların oraya yerleşmesi çok daha kolaydır. Akciğer sağlığını, akciğer bağışıklığını bozduğu için de hastalığı daha şiddetli geçirmemize sebep oluyor. Yapılan istatistiklere göre bizim Türk Toraks Derneği'nin bir çalışması vardı. Yaklaşık 3-3,5 kat daha şiddetli hasta oluyor ve daha fazla ve daha şiddetli geçiyor hastalık. O yüzden sakın böyle düşünmeyelim. Ben uzun yıllardır sigara bırakma uzmanlığı yapıyorum. Hastalarıma bu konuda fayda sağlamaya çalışıyorum. Şimdiye kadar 2000 biraz üzerindedir belki hastaya sigarayı bıraktırdım. Hasta diyorum çünkü Dünya Sağlık Örgütü artık sigara içimini, sigara bağımlılığını hastalık olarak kabul ediyor. Bu bir hastalık ve tedavisi olması gereken bir durum hastalık olduğu için. Kendi kendine bırakmaya çabalamak çok güzel bir şeydir. Ama onun da istatistiksel verilerine baktığımız zaman %5'ten daha yukarı bir başarı olmuyor. Mutlaka bir profesyonel destek öneriyoruz. Çok fazla yöntem var. Ben şahsen kliniğimde konvansiyonel yöntemler, ilaçlar, nikotin replasmanları, akupunktur, hipnoz bunları da denedim ama son yıllarda biyorezonans kullanıyorum şahsen. Mora terapi dediğimiz bir terapi üzerinde duruyorum. Çok başarı gördüm. Hastalarım çok memnun. Yan etkisi olmayan, her hastaya yapabildiğimiz, ilaç etkileşimi olmayan, bir saatlik bir sürede sigaradan kurtulmamıza vesile olan çok güzel bir tedavidir. Nikotinin kimyasal bağımlılık kısmını bu tedaviyle direkt çözebiliyoruz. Psikojenik ve sosyal bağımlılık kısmı için de hastalarımızla diyalog halinde oluyoruz. Şu andaki başarı oranımız %90-92'lerde diyebilirim. Özellikle mora terapiyle şu anda hasta sayım 500'e ulaştı. Ve bunların %90-92'si şu an sigara içmiyor vaziyette. Dünyada çünkü çok önemli. Dünyada her gün 12.000 insan sigara nedeniyle kaybediyoruz. Yani düşünsenize bir Covid belasıyla uğraşıyoruz. Ölümler bizim canımızı yakıyor. Mücadele veriyoruz. Tamam, onunla mücadele etmeye devam edeceğiz ama bir de gizli düşmanımız var. Tütün. İşte bu düşman da günde 12.000 can alıyor dünyada.